Tarih yazılısına hoş geldiniz arkadaşlar. Birinci dönem ikinci yazılı mümkün olduğu kadar seviye, her seviyeye uygun bir yazılı yapmaya çalıştım. İstediğiniz başka yazılı var ise yorum kısmına belirtin. Hemen sizlere dönüş yapayım. Herkesin sorabileceği soru tarzını hazırlamaya çalışıyorum. Yorumlarda görmek istiyorum arkadaşlar. Bakalım abone olup videomu beğenirseniz de sizlere her konuda yardımcı olmaya çalışırım. Etkinlik cevaplarını istiyorsanız onları da sizler için yapabilirim. Şimdi birinci soru. Tarih biliminin konusu ve amacı nedir? Açıklayınız. Evet, tarih biliminin konusu ne olabilir? Adı üstünde. Tarih, geçmiş değil mi? Cevap. Tarih bilimi geçmişte yaşanmış insan topluluklarının siyasi, sosyal, ekonomik ve kültürel faaliyetlerini yer, zaman belirterek neden sonuç ilişkisi içinde inceleyen bilim dalıdır. Peki amacı nedir? Bunu ne yapmaktaki amaç? Geçmişten ders çıkarmak. Evet, ders çıkarmak, bugünü anlamak, geleceğe yön vermek. Evet, tarih biliminin amacı şu üç kelime arkadaşlar. Ders çıkarmak, bugünü anlamak, geleceğe yön vermek. Amacı budur. Bunu lütfen bir kenara not ediniz karşınıza çünkü kesinlikle çıkacak. Geçelim ikinci soruya sevgili gençler. Bakalım ikinci soru bizden ne istiyor? Tarihi olay ile tarihi olgu. Evet, olay ile olgu arasındaki farkı örnek vererek açıklamanız istedi. Evet, bakalım ne yapacağız burada? Cevap. Tarihi olay kısa sürede gerçekleşir. Örnek İstanbul'un fethi mesela. Veya <coughs> Hatay depremi. Bu tarihi bir olaydır. Tarihi olgu ise uzun süreçte oluşur. Örnek Anadolu'nun Türkleşmesi. Hatay depremi üzerine örnek verirsek o olay iken deprem kendi başına ise bir olgudur. Sürekli olabilen ve olabilecek olan bir şeydir. Evet, geçelim bir sonraki sorumuza. üç. Tarih yazıcılığında kullanılan başlıca kaynak türleri. Evet, kaç kaynak türümüz var arkadaşlar? İki kaynak türümüz var. Yazılı ve sözlü kaynaklara örnek veriniz. Başlıca kaynak türleri nelermiş? Yazılı ve sözlü kaynaklar. Bunlara örnek vermemiz isteniyor. Yazılı kaynaklar, birinci e, kaynak türü yazılı kaynak. Kitabeler, fermanlar, kronikler. Sözlü kaynaklar, destanlar, efsaneler, menkıbeler. İşte yazılı kaynak ve sözlü kaynaklara örnekleri bu şekilde vermiş olduk sevgili gençler. Geçelim mi bir sonraki sorumuza? İyi gidiyor muyuz? Yorumlara yazın. Bir de arkadaşlar hangi mesleği tercih edeceksiniz? Meslek trendiniz ne? Onu merak ediyorum. Hangi mesleği istiyorsanız lütfen yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Bakalım en çok hangi meslek gençler arasında isteniyor? dört.
Bir olayın tarihsel bilgi sayılabilmesi için, evet tarihsel bilgi sayılabilmesi için taşıması gereken özellikler nelerdir? Bakalım. bir. Yer ve zaman belirtilmelidir. iki. Neden sonuç ilişkisi kurulmalıdır. üç. Belgelere dayanmalıdır. dört. Nesnel yani tarafsız olmalıdır. Taraflı olan bir şey tarihi ola, e, olarak ele alınamaz arkadaşlar. Tarihsel bir bilgi olarak e, herkes tarafından kabul görmez. Geçelim bir sonraki sorumuz. beş. Tarihte kullanılan takvimlerin ortaya çıkmasına etkili olan unsurlar. Tarihler ne, e, takvimler neden ortaya çıkmıştır? Bu ortaya çıkışını e, tetikleyen olaylar, durumlar nelerdir? Bunları kısaca açıklayacağız. Cevap da bu isteniyor. Cevap: insanların tarım faaliyetlerini, dini günleri belirleme ihtiyacı, mevsimleri takip ve günlük yaşamı düzenleme gereksinimi takvimlerin ortaya çıkışını sağlamıştır. Nelermiş? Tarım faaliyetleri, özellikle Mezopotamya'da bu başlamıştır. Dini günleri belirleme ihtiyacı, mevsim takibi ve günlük yaşamı düzenlemek gereksinimi takvimlerin ortaya çıkışını sağlamıştır sevgili gençler. Geçelim. beşi bitirdik. altıncı soru bizden ne istiyor bakalım. Güzel değil mi sorular? Evet. Gerçekten bilgilendirici, genel tekrar amaçlı sorular. Miladi takvim ile hicri takvim arasındaki temel farkları istedim bu soruda arkadaşlar. Temel farklar nelerdir? Birçoğumuz bilmeyebiliriz. bir. Miladi takvim güneş yılına göre düzenlenmiştir. Hicri takvim ay yılına. Evet, miladi güneş, hicri takvim ay yılına göre düzenlenmiştir. Başlangıç noktaları ve yıl uzunlukları da farklıdır arkadaşlar. on bir günlük bir farklılık var mesela aralarında, başlangıç noktaları ve yıl uzunlukları farklıdır. Aralarındaki temel fark da bunlardır. Lütfen bunları not edin, karşınıza kesinlikle çıkacak bir yerde. Üniversite sınavında, K P S S'de, hayatın değişik yerlerinde bunlar karşınıza çıkacak arkadaşlar. Geçelim yedinci soru. Tarihin bilim dalı olarak kabul edilmesinde kaynakların önemi nedir? Evet, tarih bilim dalı olarak kabul ediliyor. Peki tarih bilim dalı olarak kabul edildiği zaman burada kullanılan kaynakların önemli yani rolü nedir? Bu soruluyor. Kaynaklar tarihçinin geçmişi doğru ve güvenilir şekilde incelemesini sağlar. Kaynağa dayanmayan bilgiler bilimsel kabul edilmez. Evet. Kaynağa dayanmıyorsa herhangi bir bilgi, sadece öznel yani kişisel görüş içeriyorsa bu bilgiler bilimsel kabul edilmez ve tarihte bilim olarak ele alınmaz. Bu şekilde cevapladık. sekiz.
Tarihin diğer bilim dallarıyla ilişkisine iki örnek veriniz. Burada çok fazla örnek verirsiniz. Filoloji, arkeoloji, coğrafya arkadaşlar, karbon on dört, bir sürü sekiz tane kitabımızda örnek var. E, tarih ve diğer bilimlerle ilişkisi var. Sosyoloji var mesela. Biz burada coğrafya, arkeolojiyi aldım. Coğrafya olayların gerçekleştiği yerleri inceler. Arkeoloji yazının olmadığı dönemleri kazılarla araştırır ve o dönemdeki olay ve durumları gün yüzüne çıkarmayı amaçlar arkeoloji. Geçelim dokuzuncu soruya. Neden sonuç ilişkisi kurmanın tarih öğrenmedeki önemi nedir? Neden sonuç ilişkisi tarih biliminde neden önemlidir diyoruz. Daha Türkçesi. Neden önemliymiş neden sonuç ilişkisi? Olayların sadece ne olduğunu değil, neden ve nasıl? Evet, bir olayı sadece somut olarak ele almaz. O olay neden meydana gelmiştir? Meydana gelirken neler gerçekleşmiştir? Yani nasıl gerçekleştiğini anlamamızı sağlar ve tarih bilgisini kalıcı hale getirir neden sonuç ilişkisi sevgili gençler. Geçelim mi bir sonraki sorumuza? on ve son. Evet, yorum yapıp kanalıma abone olursanız arkadaşlar çok sevinirim. Marif modeline uygun bir cevap verdim burada. Biliyorsunuz bu yıl onuncu sınıflarda Marif modeli var. Tarih öğrenmenin bireye kazandırdığı değerler nelerdir? Marif modeli yaklaşımıyla açıklayınız. Marif modelinin bizde istediği bazı şeyler var. Bunun yaklaşımı neymiş? Tarih öğrenen birey milli ve manevi değerlerini tanır. Eleştirel düşünme becerisi kazanır. Geçmişten ders çıkararak bilinçli bir vatandaş olur. İşte Marif modelinin tarih öğrenmenin bireye kazandırdığı değerleri bu şekilde sıralıyor sevgili gençler. Abone olmayı, yorum yazmayı, videoma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Başarılar diliyorum. İsteklerinizi yorum kısmında bekliyorum.